Bir Akletme Platformu oturumlarına daha hoş geldiniz. Bugün Suriye'de yaşanan olayları konuşacağız.
Suriye ile ilgili olarak, bütün geri kalmış ülkelerle ilgili olarak bir tespitim var. Aslında devlet dediğimiz kurum milletin bir teşkilatlanması, bir organizasyonu ve millet adına iş yapan üst kurum gibi değerlendirebiliriz. Ama geri kalmış ülkelerdeki bu devlet aparatlarının milletleri, toprakları emperyalizm ve siyonizm adına işgal ettiklerini önümüzdeki Suriye resminde çok net bir şekilde görüyoruz. Suriye topraklarına işte 10 yıl önce girerken sınır kapılarında yazan yazı şu idi: Esad'ın topraklarına hoş geldiniz. Bu rejim aslında diktatöryel bir rejim ve oranın toprağını kendi malı olarak görüyor. Oranın halkını da kendi malı olarak görüyor. Esed yönetimi aslında Suriye'de tahakkümcü bir yönetimdir. Vesayetçi bir yönetimdir. Diktatöryel bir yönetimdir. Geri kalmış ülkeleri geri kalma modunda tutan aslında bu rejimlerdir. Yani eğitimiyle, hukukuyla, sosyal kurallarıyla, bilinçlenmesiyle, askeri yapılanmalarıyla toplumları sindirmişler ve toplumlar üretemez hale gelmişler. Türkiye'nin bu noktada çok önemli bir rolü var. Türkiye aslında rejimleri tarafından işgal edilmiş milletlerin için bir umut durumunda. Onun için Türkiye ile emperyalizm ve siyonizm çok değişik alanlarda ve değişik şekillerde mücadele ediyor. Şimdi bizim esas bu konuda yani hayret ettiğimiz konu şu. Yahu bir yerde halk var, bir yerde diktatör var, bir yerde bir zalim var, bir yerde bir işgalci var. Yani düşünebiliyor musunuz? Gazze'de devlet yok. Yani Siyonizmin güdümünde bir devlet yok. Bütün Haçlılara karşı, Siyonistlere karşı, emperyalistlere karşı Gazze'de bir başarı ve mücadele var. Aslında Gazze halkı başarmıştır.
Evet.
Evet, binaları yıkılmıştır ama kazanmıştır Gazze halkı. Allah katında kazanmıştır, dünya halkları katında kazanmıştır. Ama başlarında bir devlet yoktur. Bu çok enteresan. Ama Suriye'de ise bizzat rejim halka korku vererek, halkı sindirerek, halkı köleleştirerek, muhaberat adıyla bütün köylerde, bütün kasabalarda işgal ederek, o insanların korkutarak, o insanları zindanlarda hapsederek köleleştiren bir rejim. Adına İslam Devleti denilen İran İslam Devleti. Bunu niye destekler? Emperyalistlerin safında yer almak. Yani bugün Gazze'deki Müslümanlar kimse neyse Suriye'deki Müslümanların durumu da o. Suriye halkı da o. Neden? Çünkü ikisi de bir zulmün altındalar, tahakkümün altındalar. Yani emperyalizmin birer tarlası haline getirilmiş. Onlar çok güzel bir şekilde at oynatıyorlar. Petrollerini kullanıyorlar, insanlarını kullanıyorlar. Akletmeyi blok eden bir eğitim sistemleri ve modelleri var. Hukuk sistemleri zaten hukuk değil. Dolayısıyla işgal altında bir Suriye ve bu işgal altındaki Suriye'nin ayakta kalması için destek veren emperyalistler. Çünkü Siyonist rejim de aslında Suriye'deki Esad'ı destekleme kararı aldığını gazetelerden okuyoruz. İran destekliyor. Emperyalistler destekliyor. Rusya destekliyor. Bir kesim daha destekliyor.
Türkiye'deki Esed seviciler. Ya hayret ediyorum ya. Hayret ediyorum ya. Bire gafiller. Ya siz işgalci güçten yana mısınız? Mazlum halktan yana mısınız? Ya işgal etmiş bir rejim var şu anda ve halkını sürmüş. Şu anda kaç milyon insan Türkiye'de sürgün halinde. Hicret etmişler. Muhacirler. Ya şimdi bu nasıl bir insanlık? Ya biliyor musun değerli kardeşim? Bugün İslam dünyasının önemli bir kesimi devletsiz milletler topluluğu, biliyor musunuz? Devletleri yok. Devletleri Siyonizmin askeri. Kendi toplumlarını işgal etmiş, kendi milletlerini işgal etmiş. Siyonizm ve emperyalizm uşakları bunlar. Onun için Batı bunlara sahip çıkıyor. Ya nasıl bağıralım bilmiyorum ki. Sesimizi nasıl duyuralım bu topluma? Bu çok önemli bir mesele çünkü.
Gazze'de şu an kayıtlı olarak 45 bin insan şehit edildi, katledildi.
Evet.
Resmi kayıtlara göre Suriye'de en az 680 bin kişi katledildi. Ama resmi olmayan kayıtlara göre de bu 1 milyona kadar çıkıyor.
Aslında biliyor musunuz şu anda oynanan oyun nedir? Gizli işgali fiili işgale çevirmek istiyor Siyonizm. Gizli işgali Siyonizm ve emperyalizm fiili işgale çevirmek istiyor. Onun için de Esed başta kalması gerekiyor. Neden? Esed çünkü güçsüz. Emperyalistler kendi aralarında anlaşma yapacaklar. Suriye'yi de kolay bir şekilde yutacaklar. Fakat boğazına takılacak bir unsur var. Ne o? Halk. Onun için halkın bu konudaki mücadelesini ve bu konudaki efendime söyleyeyim cihadını hafife almak, ona karşı tavır almak, kamuoyunda yanlış göstermek, yani kurnazlıklar yapmak, insanları yanıltmak ve bu noktada yani onları hipnotize etmek üzere toplumları yani zulmün tarafında olmaya doğru yönlendirmeye çalışıyorlar. Ama başaramayacaklar.
Bugün mesela Halep'e giren insanlar kim? Biraz hatırlatmakta fayda var. 2013-14 arası IŞİD diye bir şey çıkarttılar. Bunlar o halkı korkuttu dediğiniz gibi katlettiler.
Evet.
Vahşi bir şekilde İslam'ı da çok kötü bir şekilde göstermek için özel yapılmış bir projeydi o. Ve muhalifleri arkadan vurdular. Muhaliflerle savaştılar. Yani IŞİD gidip de Esed'le savaşmadı. Gitti, muhalifleri arkadan hançerledi ve onların kontrol altına almış olduğu bölgeleri ele geçirdi. Ve PKK'yı meşrulaştırdı orada. Sonra IŞİD sahneden çektiler. IŞİD'le mücadele ediyoruz diye Amerika ne yaptı? PYD'yi orada tahkim etti ve bir devletçik kurdurdu orada.
Evet.
Sonra ne oldu? Rusya geldi 2015 yılında ve İsrail'in Gazze'ye yaptığı neyi varsa aynısını yaptılar. Doğu Guta'da, Şam banliyölerinde, sonra Humus'ta, ardından da Halep'te. Önce muhasara altına aldılar. İnsanlar kedi köpek yediler. <clears throat> Fetva aldılar açlıktan.
Ya.
Böyle bir mezalim yaptılar. Üzerlerine bomba yağdırıp yani ölümü gösterip sıtmaya razı etmek için geldiler. Dediler ki gidin buradan, size otobüsleri hazırladık, çıkabilirsiniz dediler. Bugünkü İdlib'e sıkıştırdılar. Şu an normalde 250 bin kişinin yaşadığı yerde şu an 5 milyon insan yaşıyor.
Evet.
Ve bu insanlar işte oradan geldiler. Onların bir kısmı da işte bugün İstanbul'da, Maraş'ta, Türkiye'de ikamet ediyorlar.
Bir sürü zorluklarla.
Evet. Şimdi bakın bu yaşandı.
Evet.
Şimdi o insanların çocukları 2016'da kaç yaşındaydı? Daha küçüktüler. Şimdi büyüdüler.
Evet. Evet.
Ve o insanların anneleri, dayıları, amcaları hala Halep'te kalanlar var. O taraflarda kalanlar var. İşte o insanlar o yıllardan beri hazırlandılar. Türkiye ile ilişkilerini geliştirdiler. Dünya ile ilişkilerini geliştirdiler. Daha önce yaptıkları hataları işlememeyi öğrendiler. Mezhepçiliğe kaymış, yanlış. Onları fark ettiler.
Evet.
Bunların derslerine çalıştılar. Biz nasıl beraber ortak yaşarız, adil yaşarız diye. Bunların derslerini çalıştılar gayet donanımlı bir şekilde birbirine düşmeden Halep'e girdiler ve önce kiliseleri koruma altına aldılar.
Evet.
Hristiyanlara dediler ki bakın biz buraya işgale gelmedik, bizim evimiz burası dediler. Kendi evlerine döndüler. Bu insanlar işte şu an Halep'te dönen insanlar. Onun için insanlar onları sevinçle karşılıyor. Yani bir işgalci bir ama IŞİD'in yaptığı, IŞİD gelirken insanlar korkuyordu.
Evet.
Onun tam tersi bir şekilde insanlar kendi evlatlarını karşılıyorlar şu an. Ya bu sevincin sebebi bu. Ve onlar da ne yaptılar? Halep Kalesi'ne, Özgür Halep Kalesi'ne, Özgür Filistin, Özgür Suriye bayrağını, yanına da Türk bayrağını astılar.
Yanına evet, sembol olarak onu da koydular.
Evet.
Bu önemli bir şey gerçekten. Ben son olarak şunu söylemek istiyorum. Eğer Orta Doğu'da 5 tane millet diyorum bak, devlet demiyorum, özgürlüklerine kavuşsalar 5 sene sonra dünyadaki emperyalizm varlığı artık yok olmaya başlar. Yani biliyor musun Münbiç'te, Halep'te neyin savaşı var? Bir tarafta emperyalizm var, bir tarafta elinde Kur'an, elinde neyi bulduysa artık mücadele eden, kendi halkı için mücadele eden bir halk var. Tarafınızı seç. Herkes tarafını seçsin. Bugün Suriye'nin herhangi bir noktasında veya Filistin'in herhangi bir noktasındaki savaş hakla batılın savaşıdır. Mazlumla zalimin savaşıdır, mücadelesidir. Herhangi bir mahallede, herhangi bir sokakta şu anda seslerini duymuyoruz. Şu anda onların ızdıraplarını ve onların feryatlarını duymuyoruz. Ama oradaki mücadele emperyalizmin en uç noktasındaki haydutlarla orada kendi vatanını savunmak, kendi evladının geleceğini savunmak isteyen insanlar arasındaki bir mücadeledir. Bu noktada zalim seviciler, Esed seviciler, Siyonist seviciler, emperyalist seviciler aynı safta, bir diğer safta da mazlumlar. Biz mazlumların safındayız. Açık seçik olarak konuşuyoruz. Biz kendi toprağında yaşamak isteyen, kendi insan olma hakkını kullanmak isteyen, kendi özgürlüğünü yaşamak isteyen, korkmadan insan olarak Allah'ın insana vermiş olduğu onuru yaşayacak şekilde düzen kurmak isteyen, fıtrat düzenini kurmak isteyen insanlarla beraberiz. Dualarımız onunla, sözlerimiz ve söylemlerimiz onunla ve bu noktada her yönüyle yanlarındayız. Rabbimiz yar ve yardımcılar olsun.